Evet. Mizansenimiz tamamlandı. Bir tane minik kara kızımız oldu huzur yuvamızda. Yani apartmanda annesi doğurmuş ama sonra bırakıp gitmiş. Komşu da benim bahçeme getirdi. Siz bakar mısınız, biz bakamadık diye. Bakarız dedik tabii. Bahçede bak bakmak istedim başta ama baktım dün gece korkmuş, kapıma gelmiş balkona kendiliğinden. Artık aldık Tanrı misafiri. Her şeye rağmen hayat ne kadar güzel. Tam enerjinin bittiği, böyle artık tükendim, enerjim kalmadı, sadece yatmak istiyorum dediğim zamanlar oluyor. O zamanlarda Rabbim böyle bir minik yavru gönderiyor bana. Yok öyle yatmak diyor, hadi bakalım diyor, sana ihtiyacı olan minik bir canlı var. Sen de bununla tekrar hayata tutun. Tekrar yeni baştan başla diyor. Hiç, hiç hasta olup yatmama da izin vermedi Rabbim. Ben kanserle savaşırken bile hiç yatmadım biliyor musunuz? Hiç hastalık psikolojisine girmedim. Belki de o yüzden iki kez kanseri yenmek nasip oldu. on yıl arayla. Onca oto-, otoimmün hastalıkla da bütün bunlara rağmen, yedi ameliyata rağmen hayatımı tek başına idame ettirebilme gücünü verdi Rabbim bana, şükürler olsun.
Tabii ki evlatlarım uzakta da olsa onların sevgisi, ilgisi, annem, işte üç yıl önceye kadar babacığım da vardı. Sosyal, sosyal medya benim için çok büyük bir şans oldu. Belki çok büyük tehlikeleri var, tuzakları var. Oyalayıcılığı ve yoruculuğu var ama bunun yanında da müthiş bir ihtiyacı karşılıyor aslında o e, sevgi, ilgi ihtiyacını, insanlara faydalı olma ve onlardan geri, güzel geri dönüşler almak. Bu da dağ eteğinde tek başına yaşayan bir insan için hiç az bir şey değil. Çok teşekkür ederim. Yakın zamanda yine çok güzel dönüşler aldım. Özellikle kedi severler gruplarında korkmuş yavru kediciğin çığlığı yazıma o kadar güzel dönüşler oldu ki. Ee, yayın evleriyle yaşadığım sorunlar, istismarlar yüzünden yazmayı bırakmışken yeniden yazmaya başlamama vesile olacaklar inşallah. O kedilerle ilgili hatıralarınızı yazmalısınız mutlaka Adevviye Hanım demişler. Siz bu dünyaya o minnaklara anne olmak ve yazmak için gelmişsiniz demişler. Ve İnşallah dün gece de bunu diledim. Yani bu halimle oturduğum yerden yapabileceğim en iyi şey de bu. Ortam her şeyde müsait. Annem bendeydi kırk gündür. Dün kardeşim de onu götürdü. Şimdi tekrar tek başıma kaldım. Okumak, yazmak için daha çok zamanım olacak. İnşallah size yeni yazılar da yazabileceğim. Yeni kitap da yazabileceğim inşallah. Evet, böyle bir sohbet imkanı da oldu. Güzel bir mizansen koyunlar gelmişken daha. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum ilginize, güç veren desteğinize. Sevgiler sunuyorum hepinize.